Merhaba arkadaşlar. Dokumacı Kızlar Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgüye yeni başlamayı düşünen arkadaşlara faydalı olacağını düşündüğüm bu çekimi yapmak istedim. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince bir takım teknikleri size öğretmek istiyorum. Örgümüze başlamanın temeli önce ilmek atmayı öğrenmek. Size basit bir ilmek atma tekniğini göstermek istiyorum. Önce ipimize uygun bir tığ alıyoruz. Örmek istediğimiz ipimize şöyle bir zincir çekiyoruz. 1, 2 zincirle ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra örgü öreceğimiz şişlerimizi elimize alıyoruz. İpimiz kendimizden tarafta. Tığımızı şişimizin arkasına çeviriyoruz. Buradan ilmeğimizi alıp çıkarıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Sonra tekrardan ipimizi öne çeviriyoruz. Tığımızı arkaya çeviriyoruz ve çıkarıyoruz. Tekrardan ipimizi öne alıyoruz. Tığımızı arkaya döndürüyoruz. Bu şekilde ipimizi alıp ilmeğimizin içerisinden çıkarıyoruz. Bakın, tekrar gösteriyorum yavaşça. Tığımızı arkaya alıyoruz. İlmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. Ve tığımızı tekrardan şu şekilde alıp ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Örmeyi düşündüğümüz ürüne ne kadar ilmek gerekiyorsa bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın, son kez bir kez daha göstereyim. İlmeğimiz burada. Tığımızı arkaya alıyoruz. İpimizi döndürüp ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz ve istediğimiz sayıya ulaştığını düşündüğümüzde en son tığımızda kalan ilmeği şişimize geçiriyoruz ve bu şekilde bitiriyoruz. Bakın, ilmeklerimiz şöyle oluştu. Evet, şimdi ilmeklerimiz oluştuğuna göre bizim lastik örebilmemiz için iki şeyi bilmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi haroşa tekniği, ikincisi düz örgü tekniği. Öncelikle haroşa, yani kimisi haroşa diyor, kimisi ters örgü diyor. Ben haroşa kelimesini kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Sizin için daha önceden hazırlamış olduğum ufak bir parça vardı. Haroşa dediğimiz şey, bakın görünüm itibariyle şu şekilde diş diş görünen bir örgü tekniği.
Biz küçükten örgü örerken boynumuzda örmeyi öğrenmişiz. Tabi sizler hangisi kolayınıza geliyorsa ister elinizle ister boynunuzla nasıl örmek istiyorsanız. Keşke ben de elde örmeyi çok isterdim ama şu an nasıl alıştıysam öyle gidiyor. Mümkün olmadı tekrardan. Evet, örebiliyorum ama çok yavaş oluyor. O yüzden ben size boynumda öreceğim. Siz artık nasıl kendinize kolay geliyorsa o şekilde bakın. Az önce şu şekilde ilmek attığımız şişimizden tek ilmeği şişimizi çıkarıyoruz ve şu ilmekleri örmeye başlıyoruz. Nasıl örüyoruz onu da göstereceğim. Şurada bir parça örmüştüm. Bakın, ilk ilmeğimizi örmeden diğer şişimize geçiriyoruz. Şu şekilde şişimizi ilmeğimizin arasından geçiriyoruz. Bu ipimizi, kendimizden tarafta olan bu ipimizi şişimizin üzerine atıyoruz ve şu şekilde geri çıkarıyoruz. Bakın, tekrar gösteriyorum. Şişimizi ilmeğimizin arasından sokuyoruz. Diğer ipi üzerine atıyoruz ve ilmeğimizi şu şekilde çıkarıyoruz. Bakın, tekrar şişimizi burada ilmeğimizin içerisine sokuyoruz. İpimizi şişimizin üzerine atıyoruz ve şişimizi geri çıkarıyoruz. Evet. Tekrarlıyorum ben sizin için bir kez daha. Şişimizi bu şekilde ilmeğin arasından geçiriyoruz. Üzerine ipi atıyoruz ve şişimizi geri çıkarıyoruz. Evet, bazı arkadaşlar bu ne kadar kolay bir şey, bunlar da gösterilir mi diyecek ama hiç bilmeyen, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız var. Öğrencilerimiz var, genç kızlarımız var. Bunlar için bu şekilde basit bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Bize basit gelen bir şeyler bir takım arkadaşlarımız için çok zor olabiliyor. O yüzden ben de yavaş yavaş göstermeyi istedim. Faydalı olursa çok mutlu olacağım. Bakın, şu şekilde atıyoruz ve çıkarıyoruz. Haroşa örgü tekniği budur arkadaşlar. Şimdi evet, lastiklerimizi ve örgüleri örebilmek için bir de düz örgü tekniğini bilmemiz gerekiyor. Bunun için de aynen şurada atmış olduğumuz ilmeklerin üzerine bir de bakın görünümü bu şekilde görünen düz örgü tekniğimiz var. Atmış olduğumuz ilmeklerin üzerine şu düz örgü tekniği var. Bakın haroşa tekniğimizdeki görünüm bu şekilde diş diş.
Düz tekniğimizdeki görünüşümüz de bu şekilde. Haroşada örgünün ön yüzü de arka yüzü de haroşa görünümündedir. Haroşa örgü tekniğinde bakın örgünün ön yüzü de çevirdiğimizde arka yüzü de aynı tekniktedir. Ama düz örgüde örgümüzün ön yüzü bu şekilde gözükürken arka yüzü haroşa gözükmektedir. Şimdi ben size yavaş yavaş bir de bu örgü tekniğini göstereyim. Evet arkadaşlar. Önce dediğim gibi örmeden ilk ilmeğimi alıyorum. Bakın bu sefer şöyle. Haroşa örürken ip benden taraftaydı. Düz örgüde ipimizi şişimizin arka tarafına koyuyoruz. Ve haroşa örgüde üstten şişimizi geçirirken bu sefer düz örgüde alttan şişimizi geçiriyoruz. İpimiz arka tarafta, şişimiz de ilmeğimize alttan giriyor. Şu şekilde yine aynı ipimizi atıyoruz. Bu sefer bu aradan ilmeği çıkarıyoruz. Bakın ip yine arka tarafta. Şişimizi ilmeğimizi alttan geçiriyoruz. İpi üzerine atıyoruz ve ilmeği aradan çıkarıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde. İp arkada, alttan geçiriyoruz. İlmeği araya ipi arkaya bırakıyoruz ve aradan geçiriyoruz. Tekrarlıyorum. İp arka tarafta, pardon, şu şekilde iplerimiz çıktı, şişlerimiz çıktı. Takım böyle kazalar olabilir. Hemen geçirelim tekrardan bunu. Ben sizin için 2 saniye tekrardan başlayacağım. Evet. Tekrardan başlıyorum. Bakın ip arkada, alttan geçiriyoruz. İpi araya koyuyoruz ve çıkarıyoruz. İp arkada, alttan ilmeğimizin içine giriyoruz ve aradan çıkarıyoruz. İp arkada, alttan giriyoruz. İpi araya koyuyoruz ve ilmeğimizi oluşturuyoruz. Bakın hanımlar, bu şekilde devam ettiğimizde örgümüz böyle. Şimdi ben hızlıca şişimi bir çıkayım. Daha sonra arkadan nasıl geldiğimizi göreceğiz. Çünkü haroşada hem önden hem arkadan örerken haroşa tekniğini örüyorduk. Oysa düz örgüde az önce bahsettiğim gibi arkadan gelirken de haroşa tekniğini uygulamamız gerekiyor. Evet, ben bakın alttan giriyorum. Biraz hızlı gelebilir ama alttan giriyorum, ilmeğimi ipe atıyorum ve aradan çıkarıyorum. Alttan giriyorum, araya ilmeğimi, ipimi atıyorum ve çıkarıyorum. Evet. Şu şekilde bitirmek üzereyiz. Hemen tamamlayayım.
Bakın. Şimdi burası da örgümüzün arka yüzü. Yine örmeden ilmeğimizi alıyoruz. Bakın haroşa zaten göreceksiniz. Haroşayı zaten öğrenmiştik bir önceki anlatımımda. Üstten sokuyoruz ip önümüzde, hemen atıyoruz ve ilmeğimizi oluşturuyoruz. Evet. Örgümüzü arka yüzünden bu şekilde, ön yüzünden de örmeyi göstermiştik. Sanırım burada anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa her zaman yardımcı olabilirim. Bakın şimdi düz örgü ve haroşa örgüyü öğrendik. Nerede kullanacağız? Örgülere başlarken ilmekten sonra bir de lastik vardır. Hani belimizde kıyafetlerimizin lastik kısmı. Ben bugün size iki tane teknik göstereceğim. İki lastik örme tekniği göstereceğim. İlmekleri atılmış, yani şuradaki ilmekleri atılmış bir örgüye şu şekilde bizim bir düz bir ters, yani bir haroşa bir düz. Bakın arada haroşalar ve düzler, haroşalar ve düzlerden oluşan bir lastiğimiz var. Yani kıyafetlerimizin alt beden kısmının alt kısmını oluşturan bölüm, lastik bölümünü oluşturuyorum ben size. Bakın şu şekilde başlıyoruz bunu. Tekli, yani biz bunlara lastiklerimizde başlarken bu lastiği özellikle örürken mutlaka dikkat edeceğiniz tek bir konu var. Tek ilmek atmanız gerekiyor. Ki her iki tarafa, yani bitim noktalarına düz ilmek gelebilmesi için. Bakın. Yani buraya 91, 85, 17, 19, 15 gibi tek sayılardan oluşan sayılarla başlamanız gerekiyor. Birinci ilmeğimizi örmeden alıyorum. Düz gördüğümü düz, haroşa, düz ve haroşa. Zaten düzü size öğretmiştik. Haroşayı da göstermiştim. Burada bir haroşa, bir düz. Yani bir ters, bir düz ilmek. Bir ters ve bir düz ilmek. Bakın. Bir düz ilmek ve bir ters ilmek. Bir düz ilmek ve bir ters ilmek.
Şu şekilde tekrardan göstereyim size. Örmeden ilmeğimizi alıyoruz. Bakın buradaki ilmek haroşa. Haroşa örüyoruz. Gelen ilmeğimiz düz ilmek. Haroşa, düz ilmek. Yani haroşa ters ilmeğimiz, bu da düz ilmeğimiz. Haroşamız ve düz ilmeğimiz. Bakın bu şekilde devam ettiğimizde önden arkadan aynı. Düz gördüklerimi düz düz, ters gördüklerimizi yani haroşa gördüklerimizi haroşa ördüğümüzde oluşan görüntü bu. Şimdi arkadaşlar bazılarımız da şu tarz bir lastiği de öğrenmek istiyor. Size onu da göstereyim. Biz buna 2 düz, 2 ters diyoruz. Yani 2 haroşa, 2 düz, 2 haroşa, 2 düz. Şimdi daha önceden atmış olduğumuz ilmeklerimizin üzerine direkt başladığımızı düşünelim. İlmeklerimizi atmıştık. Hemen ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane haroşa örüyorum. Onun yanına 2 tane düz örgü örüyorum. 2 haroşa, 2 düz. 2 haroşa, pardon. Evet, düzümüzün birini eksik görmüşüz. 2 haroşa ve 2 düz olarak bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. 2 düz, 2 ters. Hemen şu an bitiriyorum ve şişimizin arka tarafına geçeceğim. En son ilmeğimizi yine düz ilmek olarak örüyoruz ve döndürüyoruz. Her zaman kenarlarımızın düzgün gitmesi için birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın bu sefer de buraya düz ilmekler geldi. 2 düz ilmek örüyoruz. 2 ters ilmek. Ve lastiğimizi bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, 2 ters, yani 2 haroşa ve 2 düz. Bilmiyorum, ben örgü örürken çok mutlu oluyorum. Ben bunu terapi gibi görüyorum.
Ve gençlerimizin de yavaş yavaş bu telefon alışkanlıklarından bir an önce sıyrılıp üretken, sevdikleri için bir takım güzel şeyler yapacağını düşünüyorum. Bakın hanımlar, bakın genç kızlar, bakın öğrenci arkadaşlar. Şöyle iki düz, iki tersten oluşan lastiğimiz bu. Bu lastiklerimizi istediğimiz ebatta örüp onun üzerine daha önce göstermiş olduğumuz ister haroşa, ister düz örgüyle devam ederek kendinize, sevdiklerinize güzel şeyler yapacağınıza eminim. Evet, beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen günlerde yeni videolarımda görüşmek üzere diyorum.